Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere gönye kesme makinalarında gönye ayarı nasıl yapılır, gönye ayarı yaparken nelere dikkat etmemiz gerekir bunları anlatmaya çalışacağım. Öncelikle makineyi aldığınız zaman ilk kontrol etmeniz gereken şu arka taraftaki malzemeye dayadığınız dayama mastarının düz olup olmadığından emin olmanız gerekiyor. Onun için de şöyle bir su terazisi veya düz olduğundan emin olduğunuz bir parçayla şöyle koyup şu iki tarafın da aynı düzlemde olduğuna, şu parçaya temas ettiğini kontrol edip bundan emin olun. Çoğu makinalarda bu fabrika çıkışlarında da olabiliyor. Benim aldığım makinede öyleydi. Orta tarafında içeriye doğru bir çıkıntısı vardı. Parçayı koyduğunuz zaman orta tarafta hafiften bir boşluk oluyordu. Ve bunu da keserken de parçanın sonuna geldiği zaman parçanın son tarafını kırabiliyor. İnce parçaları kestiğiniz zaman kırabiliyor. O yüzden şu mastarın düz bir şekilde olduğundan emin olun. Bunu kontrol ettiniz diyelim. Dayama mastarının düz olduğunu kontrol ettiniz. Daha sonra yapmanız gereken bıçak ayarı. Bıçağın tabloya 90 derece dik açıyla gelip gelmediğini kontrol etmeniz lazım. Onun için de şu şekilde bir gönyeyi kullanabilirsiniz. Gönyeyi şu parçaya dayarsınız, dayama mastarına. Bıçağı aşağı indirip şöyle bıçağı dayadığınız zaman şu bıçakla şu tablanın arka tarafının 90 derecelik bir açıyla dik olması lazım. Eğer ki burada boşluk oluyorsa ayar yapmanız gerekir. Ve bunu da kontrol ederken kesinlikle bu normal kesme yerinin sıfırda olması lazım. Yani bıçağınızın 90 derece dik olması lazım. Diyelim ki burada sorun var. Bıçağınızla bu tabla gönyede değil. Bunları nasıl ayarlarsınız? Şimdi ona geçelim. Ayar yapmaya geçmeden önce bir diğer kontrol etmeniz gereken şey ise şu tablayla bıçağınız 90 derece açıyla birbirine oturuyor mu? Onun için de gönyeyi şöyle tabloya dayarsınız. Bıçağı şöyle yanaştırdığınız zaman şuradan bıçağı 0'a 0 oturması lazım. Şu şekilde 0'a 0 temas etmesi lazım. Eğer burada da sorun varsa bunların hepsini ayarlamanız lazım. Şimdi ayarlara geçelim. Bu tarz gönye makinelerinin genelde hemen hemen hepsinde ayarlama mantığı aynıdır. Bakın şurada iki tane vida bulunur. Bir tanesi şurada, bir tanesi de burada. Şuraya gevşettiğiniz zaman şu arka taraftaki kafayı çevirip 45 ayarladığınız yeri gevşettiğiniz zaman şöyle kaldırdığınız zaman buradaki vida boşa düşer. Şimdi şuradaki vida sizin bıçağınızın tabloya tam 90 derece dik olarak ayarlamanız gereken yeri bu vidadan ayarlayacaksınız. Diyelim ki bıçağınız 1-2 milim bu tarafa doğru yatkın. Şu vidayı, şu alttaki civatayı gevşetip vidayı biraz yukarıya çıkarmanız lazım. Veya bu tarafı doğruysa da buradaki civatayı yine gevşetip bu vidayı biraz sıkıp aşağı indirmeniz lazım. Bunu da kontrol ede ede yapmanız lazım. Ne zaman ki şu bıçağınız tabloya tam 90 derecelik açıyla oturduğunu gördüğünüz anda alttaki civatasını sıkıp bunu sabitlemeniz gerekiyor. 90 dereceyi bu şekilde ayarlayacaksınız.
Daha sonra şu kafayı yatırdığınız zaman makinenizin 45'inde sorun varsa da bakın onun için de şurada bir tane vida var. Şuradaki vida. Buradaki yine civatayı gevşetip buradaki vidadan aşağı yukarı yaparak tam 45'e getirdiğiniz zaman alttaki civatasını sıkıp sabitleyip bu şekilde kullanabilirsiniz. Sıfır makine bile alsanız bu tarz ince gönye ayarlarını kendinizin yapması gerekir. Yani makine de alsanız, boş da alsanız ayarlar kaba bir şekilde yapılır. Milim olarak çoğu makinede ayarlanmaz yani. O yüzden bunlara dikkat edip bu ayarları yapmanız gerekir. Ya çoğu kişi sırf gönye makinesi alıp da gönyesiz kesiyor diye ikinci el fiyatına makine satanlar var. Alıp iade edenler var. Çünkü bu ayarları yapmadığı için, bu ayarları yapmadığınız zaman makineyi düzgün bir şekilde kullanmanız imkansız yani. Makine düzgün bir şekilde kesim yapmaz. Gönye ayarı ile ilgili anlatacaklarım bu kadar. Yine de aklınıza takılan bir şey olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Eğer ki şu parçalarda gönye sorunu varsa bunları da birebir ahşap üzerine koyup buradan çıkardığınız parçayı aynısını çizip şablonlara çıkarıp buraya ahşaptan yapabilirsiniz. Çok daha güvenli, çok daha güzel bir şekilde kullanmanızı sağlar. Şu parça da zaten çoğu makinede plastik. Plastik buraya kısa parça kestiğiniz zaman esneme falan yapabiliyor. O yüzden de ben bunu ahşapla değiştirmeyi tercih etmiştim. Siz de bu şekilde ahşaptan yapabilirsiniz. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlar kısmından sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışırım. Videoyu faydalı bulduysanız beğenip kanalıma abone değilseniz de abone olursanız bu tarz videolardan haberdar olursunuz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.